Aynı inancın, aynı dinin, müşterek tarih ve kültürün mensupları, asırlarca ilim, irfan ve hikmetle insanlığın inkişafına medar olan bir medeniyetin mirasçıları olarak bugün Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri, Diyanet İşleri ve Dini İdare Başkanları, Baş Müftüler Konseyi çalışma esasları imza merasimi vesilesiyle dost ve kardeş ülke Azerbaycan'da Karabağ Zaferi'nin sembol şehri Şuşa'da olmaktan, sizlerle bir arada bulunmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade ediyor. Siz kıymetli kardeşlerimi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Sözlerime öncelikle kardeş ülke Azerbaycan'ın 31. Bağımsızlık Yıl Dönümü ve Karabağ Zaferi'nin yaklaşan ikinci Zafer Yıl Dönümünü kutlayarak başlamak istiyorum. Hepimizin en önemli gayesi din-i mübini İslam'a hizmet etmek, İslam'ın daha iyi öğrenilmesi ve dünyanın en ücra köşesine kadar tebliğ edilmesi yolunda büyük bir çaba sarf etmektir. Bu ulvi gayeye ulaşmakta ancak hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılarak birlik ve beraberlik içerisinde çalışarak mümkün olacaktır. Bu güzide dinin mensupları ve temsilcileri olarak mesuliyetimizin bilincindeyiz. Gerçekleştirdiğimiz bütün faaliyetleri inşallah bu sorumluluk bilinciyle yerine getirmeye çalışacağız. İnanç, hoşgörü, birlikte yaşama kültürü, barış ve huzur gibi ulvi değerlerle tezyin edilen ve bizlere miras kalan İslam medeniyetinin barış ve esenlik mesajını bu mirasın varisleri olarak bizler insanlığa ulaştırmaya gayret edeceğiz inşallah. Çünkü bugün dünya İslam'ın aydınlık ilkelerini, hoşgörü ahlakını, kardeşlik hukukunu görmeye her zamankinden daha çok muhtaçtır. Bu amaca ulaşmak için İslam'ın özü olan ilim, irfan, bilgi ve hikmetle din hizmeti sunmaya, bunun yanında çocuklarımızın ve gençlerimizin daha nitelikli bir eğitim Alabilmeleri için çaba göstermeye gayret edeceğiz inşallah. Bu çaba ve gayretlerimizi inancımızın en kıymetli hazinesi olan kardeşlik üzerine bina etmeye gayret edeceğiz inşallah. Bu vesileyle gerçekleştirmiş olduğumuz imza merasiminin hepimiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Ülkelerimiz ve kurumlarımız arasında geçmişten bugüne var olan dostane, samimi ve kardeşçe ilişkilerimizin bundan sonraki süreçte de artarak devam etmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın bağımsızlığının 31. yıl dönümünü tekrar kutluyor. Hepinizi en kalbi saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.